bir şey değil.
Ha, o yüzden buraya dokunmuyorum.
Onun için evet dokunmuyoruz.
Peki bir şey diyeceğim. Niye şöyle yapmıyorum?
Yogada ellerimizle yaptığımız hareketlere mudra diyoruz. Hani çok meşhur mudralar vardır. Hani yoga dediğinizde hemen açarsınız şöyle dizlerin üstünde şöyle bir şey ya da şu gibi gibi.
Evet. Şu. Ha.
Yogada ellerimizle yaptığımız hareketler var. Bunlar öyle sıradan bir hareket değil.
Hmm.
Bunların hepsine mudra deniyor.
Hmm.
Mudra'nın başlı başına şifa etkisi var ve mudraların özellikle endokrin sistemimiz üzerinde çok olumlu etkileri var.
Hormon sistemiyle.
Hormon sistemi, bravo.
Hı.
Evet. Onun için de hiç tartışmıyoruz bu. Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Yine çok fazla şeyden, namazdan örnek gibi oldu ama yani mesela işte namaz kılarken hani işte kadınlar böyle yapacak, erkekler böyle yapacak ya da işte kadınlar böyle yapacak, erkek.
Evet, evet.
Şimdi bunların hepsi mudra. Bunu tartışıyor muyuz?
Sorgulamıyoruz. Evet bunu.
Sorguluyor muyuz?
Evet.
Niye benim sağ elim üstte, niye benim sol elim üstte veya niye erkekler böyle yapıyor da kadınlar böyle yapıyor diyor muyuz?
Yok. Ha. Hmm.
Bunlar mudra. Bunlar çok kıymetli.
Hmm.
Bunların şifa etkileri var.
Anladım.
Dolayısıyla yani bunu ancak buna çok hani ilimin içine dal dal dal, hani buraya gelir sıra. Niye bu el böyleye gelir? Ama şimdi bildiğimiz şu anda bunu böyle yapıp elini alıştırmaya çalış yani.
<laughs> Tamam. Şu an sorgulama diyorsun. Tamam.
Çünkü bunun hormon sistemimiz üzerinde çok önemli etkisi var ve yapmaya çalıştığımız döngü üzerinde çok önemli etkisi var. Onun için bunu sorgulamıyoruz.
Tamam. Hocam,
Mümkünse yapıyoruz.
burun aç kapa nefeste son soruyu soracağım. Hamileler yapabilir mi? Sonra bize yaptıracağın öbür egzersize geçelim çünkü 8 dakika kalmış.
Evet. Tamam, çok önemli. Evet, hamileler yapabilir. Güvenle.
Tamam. Rahat.
Hamilelerde çok hani yoğun yaptırdığım bir şey. O hamile soran arkadaşıma bir önerim var. Hamile olduğu için söylüyorum bunu. Benim YouTube kanalımda birinci trimester, ikinci trimester ve üçüncü trimester için, yani her 3 aylık dönem için hamileler için yoga ve nefes çalışmaları var.
Oo.
Lütfen girin, takip edin. Mutlaka size uygun hem nefes hem duruşları orada göreceksiniz.
Doktor Neslihan İskit, alta da yazdım. Artık tanıyorsunuz, hepiniz tanıyorsunuz.
Aynen.
Yoga konusunda kendisi bir tıp hekimi de olduğu için %100 teslim olabileceğiniz bir isim. Benim de yoga hocam kendisi.
Çok teşekkür ederim.
YouTube kanalına da lütfen göz atın.
Evet.
Şimdi o şahane egzersize geliyor muyuz?
Çok teşekkür ederim. Ah, çok güzel bir yere geldik. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Sandalyelerinizde böyle bir rahatlayın.
Hı.
Dik oturmak zorunda değilsiniz.
Hadi bir rahatlayalım. Tamam.
Eğer imkanınız varsa koltukta oturuyorsanız veya ne bileyim yanınızda yakında uzanabileceğiniz bir yer varsa uzanmanızı tercih ediyorum.
Ha.
Tercih ediyorum. Ama biz evet, evet, aynen, bravo, ayaklar güzel.
Peki. Şöyle.
Lütfen sandalyede ya da koltukta oturanlar başlarını geriye doğru bırakabilirler eğer arkada destek alacak bir şey varsa. Sandalyede oturanlar lütfen çene hafifçe öne doğru düşsün. Çünkü geriye şimdi biraz sonra beyniniz teta'ya geçecek, bir beyin dalgası teta. Orada uykuya geçip düşebilir. Yani onun için bu olmasın diye baş önde olsun.
Sağlam.
Ama arkadan destek alacak herkes arkaya, yatanlar zaten hiçbir şey yapmasına gerek yok. Gözlerinizi kapatın. Her zaman olduğu gibi nefesler alın verin. Hani evdeyiz ya.
Yorumu kapatayım bir dakika.
Peki. Hani evdeyiz ya.
Yorumu kapatayım, seni rahat görelim. Evet.
Tamam. Görmeyeceksiniz. Gözler kapalı. Sadece dinleyeceksiniz. Hani evdeyiz, çıkamıyoruz. Bu bizde bir anksiyete, bir gerginlik yaratıyor ya. Bakın şimdi nereye gideceğiz? Gözler kapalı. Güzel nefesler alın verin. Bedeni olduğu yerde bırakın. Neredeyse koltuğun üstünde, sandalyede, yerde, yatakta, neredeyse. Bedeni orada bırakın. Zihin yavaşça bedenden uzaklaşsın. Nerede oturuyorsanız o evin tavanına kadar yükselsin. Hatta dönsün şöyle aşağı doğru bir fizik bedene baksın zihin. Sonra yükselmeye devam etsin. Önce içinde bulunduğunuz binaya yukarıdan baksın. Sonra biraz daha yükselsin. Binanın içinde olduğu semte yukarıdan baksın. Biraz daha yükselsin. Semtin içinde olduğu şehre yukarıdan baksın. Biraz daha yükselsin. Şehrin içinde olduğu ülkeye yukarıdan baksın. Yükselmeye devam ediyoruz. Bakın zihne neler başarıyor. Sonra biraz daha yükselsin. O ülkenin içinde olduğu kıtaya yukarıdan baksın.
Biraz daha yükselsin. O kıtanın içinde olduğu gezegene, dünyamıza yukarıdan baksın. Öyle bir yükseldik ki dünyayı yukarıdan görebiliyoruz. Biraz daha yükselsin. Dünyanın da içinde olduğu güneş sistemine yukarıdan baksın. Biraz daha yükselsin. Güneş sisteminin de içinde olduğu Samanyolu'na yukarıdan baksın. Biraz daha yükselsin. Samanyolu'nun da içinde olduğu evrenin boşluğuna baksın. Zihin evrende. Etraf bomboş. Müthiş bir huzur. Müthiş bir rahatlık. Orada havada asılı bir damlacık gibi evrenin boşluğunda olduğunu hisset. Hani evden çıkamıyordun ya, şu anda ne kadar uzakta olduğunu fark et. O huzur duygusu, o özgürlük hissi. Sonra yavaş yavaş evrenin boşluğundan Samanyolu'na, Samanyolu'ndan güneş sistemine, güneş sisteminden dünyaya, dünyadan Avrupa ya da Asya kıtasına, oradan hangi ülkedeysen o ülkeye, o şehre, o mahalleye, o binaya ve o binadan yavaşça yerde, koltukta, sandalyede oturmakta olan fizik bedeninden içeriye gir. Çok dinlenmiş, çok huzurlu, çok dingin bir şekilde. Ve güne devam etmeye hazır hissettiğinde önce gözlerini incecik bir çizgi gibi arala. Gün ışığının seni uyandırmasına izin ver. Sonra ağır ağır göz kapaklarını açarak günün geri kalanına devam et. Böylece kuralları yıktık. Ta evrenin sonsuzluğuna gittik geldik. Kimsenin haberi yok.
Hocam 65 yaş üstü de gidebilir mi?
Herkes gidebilir.
<laughs>
Herkes gidebilir. Herkese serbest bu seyahat.
Kaçtık gittik, kaçtık gittik canlar. Dur yorumları bir daha açayım. Bakayım kim nerelere gitmiş. Ya Neslihan'cığım ne kadar iyi geliyorsun. Allah senden razı olsun. Bir saatte bütün enerjim değişti.
Allah hepimizden yardımcı. Canım benim, çok sevindim.
Vallahi.
Çok sevindim.
Ay canım benim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Allah'ım herkes çok mutlu. Eline sağlık, yüreğine sağlık. İnanın çok iyi geldi. Yayını kaçırmadınız, kaydedeceğim. 24 saat kalacak. Çok rahatlatıcıdır sevgili Neslihan İlkit. YouTube kanalına bakınız Neslihan'cığımın. Aynen bir pozitiflik geldi. Horlamaya iyi gelir mi bu nefes teknikleri? Deneyin bakalım.
Kesinlikle. Gelir, gelir. Lütfen deneyin. Deneyin.
Hı hı.
Sormayın. Bu çünkü hiçbir kontraendikasyonu yok. Yani hiç kimsenin, herhangi birinin yapması sakıncalı değil.
Evet.
Onun için deneyin.
Yayın kesilirse, evet, yayın kesilirse hepinizi çok seviyorum. Yarın saat 12'de Doktor Elif Güveloğlu'yla her gün 12'de canlı yayınımız devam ediyor. Özlemciğim sen de benim için çok kıymetlisin. İş yaptığı için kaçıran Türkan hiç üzülme. Kaydediyorum, en baştan yapabilirsin. Neslihan yine bize zaman ayırırsın değil mi önümüzdeki günlerde?
Tabii ki memnuniyetle, memnuniyetle.
Canımsın. Allah'a emanet ol. Seni seviyorum.
Hepimiz, hepimiz. Ben de. Görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ ol. Evet.